Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hafta başında kamuoyuyla paylaştığı karara göre TMO depolarında bulunan 20 bin ton fındık 39 liradan satışa çıktı. Bu rakam kimileri tarafından olumlu karşılansa da üretici birlikleri bu fiyatın dolar bazlı düşünüldüğünde düşük olduğunu dile getirdi.
Bizim buradaki itiraz ettiğimiz konu fiyatın biraz düşük olduğuyla alakalı. O günün dolar karşılığı bugün 42,5 lira. Yani 3,1 doların karşılığı 42,5 lira.
Altınordu Ziraat Odası Başkanı AtakanAkça, fındığın %90'ının Avrupa'ya satıldığını ve bu işlemlerin dolar üzerinden yapıldığını söyledi.
Bu ürünün alışı Türk lirayla yapılıyor olabilir. TMO 26,5 liraya aldığımız fındığı 39 liraya satıyoruz. Daha neye satacağız diyebilir. Böyle bir söylem geliştirilebilir. Ama bu fındığın %90'ı Avrupa'ya satılıyor. Onun için satış karşılığı dolar. Bunu zaten 4 dolara Avrupalı alıyor. Dolayısıyla şu anda TMO'nun sattığı, açıklamış olduğu fiyat 2,88 dolara denk geliyor.
Fındığın alındığı fiyatın altında satıldığını dile getiren Akça, daha yüksek bir fiyat beklediklerini açıkladı.
O günkü alındığı değerin üzerinden daha düşük bir fiyata satılıyor. Biz isterdik ki o günkü fiyatlar üzerinden bir satış politikası belirlensin. Hatta TMO'nun yapmış olduğu maliyetler de var orada. İşte depo kiralarıdır, işçi paralarıdır, elektriktir, şudur, budur, bir sürü de gideri var. Onları da üstüne koyarak bu ürünün satılması, bu fiyattan satılması gerektiğine inanıyoruz. Tepkimiz de bunun için.
Açıklanan fiyattan memnun değiliz diyen Altınordu Ziraat Odası Başkanı, Avrupa'dan talep olan fındığa daha yüksek bir fiyat verilmeliydi şeklinde konuştu.
Dolayısıyla açıklanan bu fiyattan memnun değiliz. TMO'nun üreticinin yanında daha dik durması için, kasasında üreticinin bir dahaki seneki ürününü alabilecek, tamamına talip olacak paranın olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu da bir fırsattır. Biz bu fındığı, talep var Avrupa'dan. Bunu da görüyoruz. Nereden görüyoruz? Borsalardan aldığımız ihracat rakamlarından görüyoruz. Talep de var. Dolayısıyla bir ürüne talep varsa, bu ürün de sizin elinizde ise bunu hakkaniyetli de değerlendirmek lazım. Burada üreticinin alın teri var, elinin emeği var. Bu bir milli ürün. Devletimizin ürünü o artık TMO'nun eline geçtiği için, onun için değerinde satılması gerekir.
Başkan Akça, Toprak Mahsulleri Ofisi yetkilileri ve Tarım Bakanlığı yetkililerine de bir çağrı yaptı.
İnşallah TMO yetkilileri, Tarım Bakanlığı yetkilileri buradan sesimizi duyarlar. Bundan sonra satacakları fındığı değerinde satarlar. Yani en az bizim talebimiz en az 3,5 dolardır. Karşılığında satılmasıdır. Çünkü TMO 3,1 dolar o gün karşılığında aldı. Dediğimiz gibi bir sürü masraf yaptı. Depo kirasıdır, işçilik parasıdır, amortisman giderleridir. Bir sürü masraf yaptı. Dolayısıyla o masrafları da üstüne koyarak 3,5 doların altında bu fındığı satmaması gerektiğini düşünüyoruz.